Evet saygıdeğer hemşerilerim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın.
Şu an Esenyurt'ta Ardahan Kültür Evi'nin kongresindeyiz.
Ya zaten var sırası yapmışız da.
Çok güzel bir dayanışma, çok güzel bir birliktelik sağlanmış. Umarız ki federasyonumuz da aynı güçle, güç birliğiyle güzel bir yönetime, kongreye, layık olduğu kongreye gider, bu güzellikleri sağlar.
Şimdi görevli arkadaşlar, görevli arkadaşlar, görevli arkadaşlar
Sayın Belediye Başkanımız da kendileri de buraya katıldılar.
harf olarak arkadaşlara yardımcı olun.
Kendisi şahsen geldi, böyle bir güzel salonu da ona verdiler, sundular.
Arkadaşlar harf yardımcı olun.
Onun için kendilerine de buradan Esenyurt Belediye Başkanıma da teşekkürlerimi sunuyorum. Çok güzel bir kongreydi, çok güzel bir birlikteliğiydi. Ama bir kültür evi bir ilçede olmasına rağmen
Değerli hemşehrilerim, lütfen bakın.
Arkadaşlar,
bir federasyon ama
Hoca, başkanım, arkadaşlar şöyle harf göre, kendi ismimize göre sıraya geçerseniz başlarız yani lütfen rica ediyorum.
paramparça, perişan bir vaziyette.
Şöyle isimlerimize göre sandıklar önünde dikey sıraya gelin lütfen.
Bunun da birlikteliğini sağlamak için biz de 14 Temmuz'da birinci kongremiz, tarihimiz 14 Temmuz'da çoğunluk sağlayamayacağı aşikar bu gidişle. Çünkü delegasyon sisteminde yetiştirmiş değiliz. Yeniden bütün sistemi, bütün hazronu, bütün delege sistemini yeniden düzenliyoruz. Bu doğrultuda çalışmalarımızı yapıyoruz. Seçime sorunsuz, eksiksiz olarak katılmak istiyoruz. Yani hiç kimsenin birbirine itiraz edemeyeceği, hak talep edemeyeceği, kaos kargaşa yaratmayacağı bir ortamla güzel bir kongre
Edip Bey, sizin listeniz beyaz olan mı?
Arkadaşlar, Edip Bey'e oy verecek
süreci yaşatacağız.
Arkadaşlar,
Bunun için 14 Temmuz birinci kongremiz, ikincisi 9.
olanlar beyaz listeyi, Efraim Bey'e oy verecekler de kırmızı listeyi dağıtacaklar.
ayın 12'si de genel bir kongreye gideceğiz.
Arkadaşlar, ya şurayı bir açın lütfen, ne olursunuz.
İnşallah daha güzel bir platform oluşur.
Az geri çıkın, az geri çıkın.
Daha da güzel bir meclisle Ardahan'a yakışan bir federasyon yönetimi teşkilatı oluşmuş olur.
Bu şekilde çalışma yapılmaz, oy kullanamazsınız. Lütfen şuraya az geri çıkın ya, bir metre geri çıkın lütfen.
Ve teşekkür ediyorum buradan emeği geçen sayın basınımızın Mustafa Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Yani öyle yapın ki hepimiz rahat edelim. Bak pandemi kurallarında çok riskli.
Saygılar sunuyorum.